Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ne yazık ki önceki zamanlara göre çok daha fazla duymaya başladığımız ve ilerleyen zamanlarda belli ki daha da fazla gelecek kuşakların duyacağı aile içinde kullanılan bir kavram var. Hıyanet. Eşi hıyanet etti deniyor. Aldattı deniyor. Rabbimden dilerim ümmeti Muhammed'in her bir ferdini bu tür kelimelerin sahibi olmaktan ve bu öyle fitnelerle karşılaşmaktan muhafaza buyursun. Hıyanet genellikle yani eşlerden birinin cinsel ilişkiye haram bir şekilde bulaşmasına verilen isimdir. Halbuki biz mümin olarak gözle hatta kulakla sözle yazıyla da hıyanet edilebileceğini, bu bataklığın öyle bulaşabileceğini biliyoruz. Gözde de hıyanet var, kulakla da hıyanet var. Çünkü biz eş olduğumuz zaman erkek veya kadın, kulağımız, gözümüz, elimiz, cinselliğimiz, her şeyimizde bir namus garantisi verdik, namus sözü verdik. Bu elbette cinsel bir kirlilik söz konusu olduğunda, kulakla gözle olan cinsel kirlilik kadar ağır değil ama basitte de değil diye düşünüyoruz. Değerli kardeşlerim neden insanlar hıyanet ederler aileye, ailenin iffetine, namusa ve nikah aktine? Bunun en büyük sebebi kim ne derse desin Allah'a ve kıyamet günü dirilmeye olan iman zayıflığıdır. Asıl sebep. Yüzde yüz dirileceğine inanıp bunu bir an kalbinden beyninden çıkarmayan kimse hiçbir şeye hıyanet edemez. O karıncaya bile hıyanet edemez. İkinci sebep de evliliklerinin içinin doldurulamamasıdır. Mobilyaların evdeki eşlerden daha değerli hale gelmesidir. Ne derler? Eşim için ne yapabilirimden çok daha ağırlıklı olmasındandır. Şu veya bu sebeple evliliğin içinin doldurulamaması hıyanete bir zemin hazırlar. Ne yazık ki bu zamanda internet ve sosyal medya gibi fitne araçları da buna çanak tutmuştur. Ve evliliğin sorunlarından ve sorumluluklarından kaçmak için yapay rahatlama yöntemini de seçmiş olabilir insanlar. Peki bu aile içi hıyanete eşlerden herhangi biri bulaştığında o veya bu olayla karşılaşan eşi ne yapmalıdırlar? Bir, asla acil karar verme. Hemen anneni babanı arayıp bu iş bitmiştir vesaire deme. Neden? Çünkü binde bir bile yanılma payın varsa kıyamet günü başın belaya girer. Hatta kıyamete kalmadan dünyada keşke demeye başlarsın. Acil karar vermek yok. Muhakkak bu süreci uzman biriyle alimdi, siyasetçiydi, bilimsel bir adamdı. Uzman birisiyle değerlendireceğiz. Sebepler araştırılmalı, zemin araştırılmalı ve kabahat sonunda iki kişiye dayanıyorsa soruşturma o şekilde yürütülmeli ve dördüncüsü de hemen bari ahiretimiz gitmesin diye tövbeye, istiğfara, daha temiz, daha ahlaklı, daha takvalı bir hayata yönelmek gerekiyor. Ve kesinlikle ortam değişikliği yapılmalı. Gerekiyorsa şehir değiştirilmeli. Bu süreç esnasında arkadaş çevresi değiştirilmeli. Ve bununla ilgili bir karar verilecekse bu kararı muhakkak istişare ettiğimiz bilimsel yöntemlerle bize destek veren birilerinin yardımıyla yapmalıyız. Aksi takdirde karşımızdakine zulmedebiliriz. Bizde de suç vardır. Evet hıyanet ondan gelmiştir ama itici güç olarak biz varızdır belki. Sonra kendimizi aklayamayız. Hele hele hıyaneti ölümle cezalandırmak Müslümanca değil. Müslümanca değil. Örf mörf böyle şeylerde itibar olmamalı. Elimiz kana dilimiz pisliğe bulaşmamalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.